Değerli izleyiciler, dokuz Haziran Cuma levrek avına geldik akşam. Sabah da alabalık avlayacağız. Ali abimi göstereyim. Ali abim bir tane trafo yapıştırdı. Abi rastgele.
Eyvallah. Rastgele.
Evet abi, bu porsiyonluk. Bir somon kaçırdıktan sonra Ali abi porsiyonluk bir tane alabalık aldı. Güzel abi, porsiyonluk. Yenir yani.
Aynen.
Ali abi tekrardan rastgele.
Eyvallah, sağ olasın.
Değerli izleyiciler, sabah sekiz sularında aldığım bir kiloluk somon. Tam bir kilo. Şimdi herkese rastgele. Bugünkü avımız bir tane olsun, bizim olsun. İki tane de küçük balık var. Küçük dediklerim porsiyonluk. Şimdi herkese rastgele.
Hey mübarek.
Evet, evet abi gösterelim. Ya var ya, elin mi terazi? bin yüz on dedim, ben bir dedim.
Sen kaç dedin hocam?
Kaç dedim ben abi?
bin yüz dedin abi, tam on gram yanıldın abi. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben de bin, bir kilo dedim.
Rica ederim. <laughs>
Sen de abi yemek yapmaya devam et.
Hocam itiraz ediyorum. Esnaflık var hocam da.